Selamlar gençler. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Küba AZ50'nin detaylı incelemesini yapacağız şimdi. Küba AZ50'nin kısa bir incelemesini ben zaten shorts olarak yapmıştım. Ama şimdi biraz daha detaylı bir inceleme yapacağız. Kısaca özelliklerinden bahsedeceğiz. Dış görünüş olarak biraz bakacağız. Sonrasında gidonun üzerindeki tuşları biraz anlatacağım. Fiziksel özelliklerine bakacağız. Motorunu biraz konuşacağız. Onun dışında zaten 50cc. Aman aman bir özelliği yok. Arkadaşlar motosikletimiz şu anda 2025 Haziran ayı olarak söylüyorum. 40.000 TL nakit fiyatı var. Alabileceğiniz en uygun 50cc motosikletlerden birisi. Hemen şöyle bir frenlerimize bir bakalım. Şöyle göstereyim. Ön tarafta disk fren var. Arka tarafta kampana fren var. Kombine falan hiç aramayın. ABS aramayın. Çünkü 50 cc'lerin çoğunda yok zaten bu. Bu da bir giriş seviyesi motosiklet olduğu için zaten bulunmuyor onlarda. İnternette bazı videoları var. Baktım inceleyen arkadaşlar da var sağ olsunlar, onlardan da bilgi aldım biraz. Hiçbirisi kullanıcı videosu değil ama arkadaşlar. Ben 200 kilometre falan oldu yaklaşık olarak. Bayağı sürdüm hani motosikleti. Az çok deneyimledim diyeyim yani anlayacağınız. Ön tarafta da aydınlatmamız LED arkadaşlar. Bütün aydınlatmalarımız LED bu arada. Sinyallerimiz LED. Şuradaki küba yazısında da ışık yanıyor bu arada. O da LED olarak ışık yanıyor. Şöyle arka tarafını göstereyim. Arkada farlarımız var. Yine sinyallerimiz var. Onlar da LED. Hatta çalıştırayım öyle göstereyim size. Şöyle kontağı çevirdiğinizde minik bir selamlaması var. Sonrasında şuradan ateşlemeyi açıyoruz. Frene basıp marşa bastığımızda motosikletimiz çalışıyor arkadaşlar. Gayet sessiz çalışıyor bu arada. Dörtlümüzü de yakalım. Hem de sinyalleri göstermiş olalım. Şöyle görün. LED farlarımız görünüyor. Şurada LED sinyaller. Arka tarafına da bakalım hemen. Arka tarafında da LED sinyallerimiz ve LED stop lambamız görünüyor. Hatta şurada da plaka aydınlatmamız var. Şöyle elimden yansıdığı kadarıyla görebilirsiniz. O da gayet güzel. Kapatayım ses olmasın. Motosiklet kickstart'la geliyor arkadaşlar. Eğer akünüz biterse kickstart'la motosikleti çalıştırabiliyorsunuz. Yan ayakçağı indirdiğiniz zaman kontağı kapatıyor. Yani yan ayakçak inikken, yan ayakçak açıkken motosiklet çalışmıyor. Herhangi bir güç vermiyor motora. Hiç algılamıyor yani marşa bassanız da. 3.2 beygir gücünde 3.3 Nm torku var. Bu motosiklet 50cc olarak geliyor arkadaşlar. Yanında herhangi bir kit verilmiyor. Motosikletin hani 80cc ya da 125 cc'ye yükseltmek için bazı motosikletlerde yanında kit veriliyor. Bu motosiklette herhangi bir kit bulunmuyor. İki kişi falan da binilebiliyor ama hani ben her zaman tek kişi biniyorum ama çoğunlukla isterseniz iki kişi de binebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Rahatça gidiyorsunuz. Tek kişi iki kişi hiç fark etmiyor yani. Gene sürati aynı oluyor. Belki yokuşlarda orada buradayken problem yaşarsınız. Onun dışında hiçbir sıkıntı olmaz. Şehir içinde rahatlıkla binebilirsiniz. Retro havası olsun diye aynalarımız böyle yuvarlak gelmiş. Her tarafında nikelaj var arkadaşlar. Bu da retro havası katıyor motosiklete.
Motosikletin dış kasası bu arada RKS Azur 50 ve Küba Azure 50 ile aynı. Şöyle anlatayım size. Bu Küba AZ50 modeli yeni çıkmış bir model. Hani bilmiyorum ne zaman çıktı ama bayağı yeni çıkmış herhalde. Şöyle bir mevzu var. Küba Azure 50'de yanında kit veriyorlar arkadaşlar. Aynı motor, hiçbir farkı yok. Sadece bunda AZ50, diğerinde Azure 50 yazıyor. Ben bayide bunu sordum. Dedim ki hani birinde AZ50 yazıyor, birinde Azure 50 yazıyor. Bunların farkı ne diye soru sordum. Adamlar da dediler ki bana şimdi Azure 50 yanında kit veriyoruz, 80'liye yükseltilebiliyor. Ama dediler bu motosiklet yani Küba AZ50 sadece 50'lik olarak geliyor. Yazılımsal olarak 80'liye yükselttik dediler. Öyle oluyormuş yani. Şu anda bu motosikletin AZ50 olmasının sebebi oymuş. Dış kasası olarak her şey aynı bu arada. Rengimizde 4 farklı rengi var. Kırmızısı var, siyahı var, beyazı var, bir de bu çağla yeşili var. Biz bunu tercih ettik. Gene hani kullandıkça isterseniz konuşuruz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hatta yorumda falan da belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyler varsa onları da bana sorabilirsiniz. Onlarda da hiçbir problem yok. Şöyle size arka çantasını göstereyim. Gayet büyük bir çantası var bu arada. Bende yarım kask var. Yarım kask içine çok rahat bir şekilde alıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor ama full face kaskı alacağını zannetmiyorum ben. Muhtemelen almaz yani. Şöyle koltuğumuzun altını göstereyim size. Koltuğun altı bayağı küçük bu arada arkadaşlar ya. Gerçekten hani bir şöyle elimden hesaplayabilirsiniz. Bayağı küçük. Depo kapağımız da burada. Bunu da kapatalım şöyle. Bir de torpidomuz var. Bunu da açalım şöyle. Buraya da ben ruhsatımı koydum. Bir de yakıt fişlerini koyuyorum. O da çok küçük bir torpido. Herhangi bir USB çıkışı da şöyle bir daha bir göz gezdireyim. USB çıkışımız yok. Maalesef ki bulunmuyor. Bunu da kapatalım şöyle. Gayet yeterli. Şöyle gidonun üzerinden bahsedeyim size biraz. Ateşleme kesicimiz var. Dörtlü sinyallerimiz var. Marşımız var. Uzun kısa selektörümüz var. Sağ sol sinyalimiz var ve kornamız var. Bu arada dörtlü sinyal 50 cc'lerin birçoğunda bulunmuyor arkadaşlar. Buna koymuşlar. Ya bunu şöyle düşünebilirsiniz. Alabileceğiniz en uygun fiyatlı 50 cc motosiklet bu arkadaşlar şu anda. Ona göre bakın, ona göre yorumlayın. Hani alıp da ben bununla dağ tepe gezeyim, şehirler arası gezeyim mümkün değil, yapamazsınız. Çevre yoluna çıkamazsınız. Ana yollarda dikkatli olmanız gerekir. Gücü yetmez çünkü. 10 inç jantlarla geliyor bu arada. Şöyle görmüşken anlatayım. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Bir de sürüşe çıkalım. Öyle konuşalım sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir sürüş yapalım. Şöyle ben sizi bir gazlayabileceğimiz bir yola çıkarayım önce. Az önce anlattıklarımdan daha fazla hiçbir şey yok arkadaşlar motorda.
Ama 50 cc'lerin birçoğunda da zaten aman aman özellikler yok. Yani fiyat bandını yüksek tutarsanız eğer ekstra özellikler alabiliyorsunuz. Ama bunun gibi ucuz motosikletlerin hiçbirinde ekstra özellik falan aramayın. Böyle araya girelim. İlk aldığınızda sıfır alırsanız eğer 500 ila 700 kilometre arası rodajı var. 500 ila 700 kilometre sonra rodaj bakımına gitmeniz gerekiyor. Ekstra bilmeniz gereken hiçbir şey yok. Şimdi bir düz yolda şöyle bir gidişine bakalım. Buradan ben bir sağa döneyim. Düz yolda ufak bir gidişine bakalım. Nasıl gidiyor, nasıl geliyor, motor performansı nasıl? Bu arada iki kişide de birazcık performans düşüklüğü oluyor. Yani kullanıcı olarak ben 580 kilometre olmuş. Aman aman bir kötü yanını görmedim motosikletin. Başımı ağrıtmadı yani. Ama shorts videolarımın altına gelen bazı şikayetler oluyor. Onlara da gidip bakabilirsiniz bu videodan sonra. Orada bazı problem yaşayan arkadaşlar olmuş. İstop etme problemleri gibi falan. Yani onu da muhtemelen aldığınız servise giderseniz orada çözerler yani. Bir sıkıntı yaşamazsınız zaten. Onun dışında ekstra söylenecek bir şey yok. Hani <laughs> motorumuz çok özellikli donanımlı bir motosiklet olsa da ben de size bunu, aman ablacığım, ben de size bunu böyle 15-20 dakika anlatsam ama ekstra bir özelliği de yok. Şimdi şöyle bir dip gaz yapıyorum, bir bakın. Yani aman aman hızlı değil ama şehir içinde işinizi görür ya. Ne olacak zaten bu motorla uzun uzun yolculuklar yapamayacaksınız yani, öyle bir ihtimal yok. Bu motorla bir yerden kısa mesafelerde bir yerden bir yere gitmek gelmek için kullanacaksınız abi. Fazlasıyla yeter. Başlangıç motoru olarak falan da tercih edilebilir. Hiç motor sürmemiş birisi bu motosiklette motor sürmeyi öğrenebilir yani. Evet abiler, motorumuz bu şekildeydi. Eğer almayı düşünen varsa, kafasında soru işareti olan varsa, bilgi almak isteyen falan varsa yorumlarda belirtsin. Her türlü soruya cevap ben vermesem de videoyu izleyen diğer arkadaşlar, daha bilgili arkadaşlar cevap verirler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir kanalım, büyümeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bilgi videolarıyla, eğlence videolarıyla. Kanalıma abone olarak, videoyu da beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.